WhatsApp'ın yeni gizlilik sözleşmesi onayı için son gün on beş Mayıs, yani yarın. Peki yarından sonra sözleşmeyi onaylamayan WhatsApp kullanıcılarını ne bekliyor? Onaylayanların nasıl bir tehlike bekliyor haberimizde.
Bundan sonra kullanmaya devam mı?
Evet.
Sıkıntı yok.
Hayır.
Devam etmeyi düşünmüyorum. Sözleşmeye uymayacağım çünkü tamamen kapatacağım WhatsApp'ı.
Artık kullanmayacağım diyen de var, zorunluluktan devam edeceğini söyleyen de. WhatsApp'ın dayattığı yeni gizlilik sözleşmesinde son gün yarın.
Siz normal kullanımı yapamayacaksınız. Yani kontrol sizde olmayacak.
Benimle ilgili alacakları veri hiçbir işlerine yaramayacak. Ne zenginim, ne iş kadınıyım, ne malım, mülküm, varlığım var. Hiçbir şeyim yok.
Tartışmalar Ocak ayında başlamıştı. WhatsApp'ın gönderdiği gizlilik sözleşmesi değişikliği onay ekranı kullanıcılarda şok etkisi yaratmıştı. Dahası onayı kabul etmeyen sekiz Şubat'tan sonra artık WhatsApp'ı kullanamayacaktı.
Kullanmayı düşünmüyoruz çünkü gizlilik hakkı özel, kendi hakkımız.
Tepkiler çığ gibi büyümüş, yüz binlerce kişi WhatsApp'ı silip başka mesajlaşma programları indirmeye başlamıştı. Tepkiler üzerine WhatsApp son onay tarihini sekiz Şubat'tan on beş Mayıs'a uzatmıştı.
Kişinin e, kendi öz haklarını da talep ediyor. Yani bu aslında hoş bir şey değil. Yani bence bunu askıya alması lazım. Yani insanlar özgürce kullanması lazım.
Peki yarın dolan gizlilik sözleşmesini onaylamayan kullanıcıları yarından sonra ne bekliyor?
on beş Mayıs'tan sonra eğer sözleşmeyi onaylamadılarsa gelen çağrılara yanıt verebilecekler. Size bir cevapsız çağrı bırakıldığında onu geri arayabilecekler ama onun dışında herhangi bir faaliyette bulunamayacaklar.
Tabii bu durum hemen yaşanmayacak. Onay için kullanıcılara belirli bir süre tanınacak.
Ayın on beşinde gel insanlara tekrar gönderilmeye başlandıktan sonra birkaç gün çalışacak. Her şey normal bir şekilde. Bu aksaklıklar daha sonra başlayacak. Kullanımla alakalı bazı kısıtlamalarla karşı karşıya kalacak kullanıcılar.
Ve sözleşmeyi onaylayıp WhatsApp'ı kullanmaya devam edecekler.
Kullanmayı düşünüyorum, devam edeceğim kullanmaya. Yani sonuç olarak şu an zaten eline geçmişse her şey geçmiştir.
Onayladıktan sonra başınıza aslında öyle bir felaket senaryosu gelmiyor. WhatsApp bu sözleşmeyle iki kişi arasındaki yazışmaların gizliliğini hala koruyor.
Uzmanlara göre yeni gizlilik sözleşmesi kullanıcıların farklı programlara yeniden yönelmesine neden olacak. Tercih edilen programların başında da yerli ve milli uygulamalar geliyor.
Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalmalı prensibiyle hareket ediyoruz. Elde edilen verileri de Türkiye'nin dört bir yanında kurduğumuz modern donanımlı ve üstün güvenlikli veri merkezlerimizde koruyoruz.